Ne oluyor? Siz burada.
Şşş. Telaş etme Halime. Hünkâr oğlum dün gece hükmünü bozdu. Bundan sonra kimse ona zarar veremeyecek.
Öyleyse siz niye buradasınız?
Validem ne oluyor yine?
Sakin ol Sultan. Buraya geldim. Zira hünkârımız Şehzade Mustafa için yeni bir hüküm verdi. Bundan böyle ne sen, ne Dilruba Sultan, ne Menekşe. Hiçbiriniz onu göremeyecek.
Ne demek bu? Buna ne lüzum var sultanım? Şehzademin kendi dairesi var zaten. Orada kalır. Dilerseniz ben giderim, buraya hiç gelmez.
Hüküm verildi Halime.
Nasıl bir zulüm bu? Bir anayı evladından nasıl ayırırsınız? Beni kardeşimden nasıl ayırırsınız? Ne oluyor anne?
Canının bağışlandığına sevineceğiniz yerde hala nankörlük ediyorsunuz. Hoca, şehzademiz uyanır uyanmaz gereğini yapın.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, en azından izin verin. Ben götüreyim şehzademi.
Vaziyeti daha da zorlaştırmayın sultanım. Hem bu halinizle nasıl refakat edeceksiniz?
İki elim kanda olsa, ayaklarım kopsa ne fark eder? İzin verin ben götüreyim. Menekşe, bana afyon şurubu bul.
Ben hazırım Menekşe. Çıkalım.
Validem bu halde nasıl gideceksiniz? Ben refakat ederim.
Sen de geleceksin elbet.
Nereye gidiyoruz anne?
Has bahçeye çıkacağız şehzadem. Birlikte dolaşacağız. Mis gibi temiz hava çekeceğiz burnumuza. Nasıl yapıyorduk?
Yaşasın. Ben çıkışı da bulurum.